Böyle bacanın yanında var bir tane. Burası görüyor.
Otobüse zarar vermiş mi?
Nasıl olmuş abi bu?
Sabah saat altıda oldu, sıfır altıda oldu. Bayağı bir top, he?
Nasıl oldu?
Bayağı bir çatladı hani yıkıldı yani. Allah'tan belli sadaka olmadı. Hani gündüz oldu. Eğer biraz daha geç saatte olmuş olsa bir facia olurdu yani.
Bunları ben alacağım. Mehmet abi. Verebildiğim yere kadar alacağım.
yüz altmış altı senedir ağaç bu. yüz altmış altı sene.
Abi orada bir dursana.
Bu ağacın özelliği tarihi e, ağaç olduğu, Anıtlar Kurulu belirlediği ağaçlar e, hiç e, dokunulmuyor, kırılmıyor, kesilmesin diye. yüz altmış altı yaşında olduğu için mühürlü orada kendisi. Burada birkaç tane daha, on tane, on beş tane daha ağaç var aynı şekilde. E, geçen yaz da böyle bir devrildi meydanda bir ağaçlar. Şurada ileride de bir tane devrildi. Tarihi ağaç olduğu için kimse dokunamıyor. Devrilip yıkıldığı için. Allah'tan kimsenin üstüne gelmedi. Diğer tarafta kahvede oturan yerde ağaçlar devrildiği zaman millet oturuyordu orada. O anda kaçtılar yani, kurtardı kendini.
Vallahi sabah saat altı sıralarıydı herhalde. Biz bir gürültüye uyandık. Ben bu evde oturuyorum zaten. Bir baktık ağaç gitmiş. Bereket Allah'a şükür yani can kaybımız yok. Bundan teselli buluyoruz. Biraz daha geç saatlerde olsa sabah yürüyüşüne çıkan bir sürü insanımız oluyor. Bugün tatil gününde. Yani saat sekiz, sekiz buçuk sıralarında olsa çok <clears throat> insan olabilirdi. Yani buna şükür. Canımız etkisi olmuştur muhakkak. Tabii ki buralarda sallandı. Ee, zaten bayağıdan beri ben bir iki bin altıda müracaat etmiştim bu şey için. Bir belediyeden bayan geldi. Amca dedi bu zaten çürümüş falan dedi. Bunun dedi bakımı olmaz. Ee, şeyden de geldiler geçenlerde. <clears throat> Anıtlardan.
Antakya.
Bir şey yapamayız dediler. Zaten gitmişti. Yani yarısından fazla gitmişti. Dedim hiç olmazsa kesilsin yani bunlar ama <clears throat> anıt olduğu için de dokunamıyoruz falan dediler. Öyle kaldı.
Adam Ulu Cami'nin bahçede var. O çarşı tarafından geçti. Ağacın yarısı yok. Adam ağacını kapatmış. Kokusu yok. Neyden?